Kanalıma tekrar hoş geldiniz. Yeni bir video ile yine sizlerleyim. Ünlü sanatçı Alişan arkadaşı Çağla Şikel'in doğum gününü şu paylaşımla kutladı. on sekiz senedir iyi günümde, kötü günümde hep yanımda benim canım gudum. Sağlıkla, huzurla, inşallah evlatlarınla birlikte ve ailenle birlikte nice güzel senelere canım gudum. Biz de kendi adımızdan Çağla Şikel'in doğum gününü kutlarız. Değerli izleyiciler, videomu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olup bildirim butonunu açık tutmayı ihmal etmeyin lütfen. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın. Size iyi seyirler.